Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte e, Mega Kutu mücadelesini tamamladım. Yani şu Mega Kutuyu açınca e, Hükümdar Rico'yu alacağız. Şöyle Mega Kutuyu açalım. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Aa, rozet çıktı, güzel. Rozet de iyidir. Hemen şöyle. Ve Hükümdar Rico, evet, alındı. Alındı.
I bring the bling.
E, Prenses kostüm arkadaşlar. Ve de kraliyet. Yani bence çok güzel bir kostüm. Bir de o güzel şeyler, yine simgeler falan geldi. Hemen şu Rico'da deneyelim.
I'm so shiny.
Ee, Rico'nun dört, aynen dördüncü kostümünde bende bunlar vardı.
Playtime is over.
İşte bu Rico Chat'ten bedavadan şuna bu ikisi vardı.
Domination mode engaged. I bring the bling.
Yani güzel bir kostüm. Hatta bir deneyelim. Bir de gerçek maçta deneyelim.
I'm so shiny.
Tek hesaplaşmada. Ya bence güzel bir kostüm. Bunun bir de zaten iki tane daha şey var. Biri Mücevher Rico, öbürü de bir tane mor kostüm var. Onun adını bilmiyorum. Ya bence güzel bir kostüm. Yani hemen bir deneyelim atışlarını falan.
I'm so shiny.
Şöyle. Güzel. Yani güzele benziyor. Ben şuradan geliyor bayağı.
I shall return to my throne.
Yeni savaşlarımız var. Sıkıntı yok. Tabii kupalar yüksek olduğu için biz hemen deneyelim.
I'm absolutely loaded. You got bestified.
Yani arkadaşlar bence güzel bir kostüm. Ee, on tane kutu açıp alabiliyorsunuz.
I'm so shiny.
Son sekiz günü kaldı. Evet, şöyle atışları ne atıyor ben göremiyorum. Aa, adam öldürünce bir animasyon çıkıyor. Şöyle şöyle bir şey çıkıyor. Balta gibi bir şey. Atışları çözemedim hala. Ondan sonra ultisine bakalım. Aynı herhalde. Yok, ultisinde sarı bir şey daha var.
Roulette.
Hasarı normal. Şöyle bir de hikayeli şeye bakalım. Aynı mı? Sadece mor oluyor. Bir şey daha var.
Roulette.
Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.